Tırnak bakımı nasıl yapılır? Öğretim görevlisi Özlem Demir, yazar. Tırnaklar keratin adı verilen koruyucu bir maddeden oluşur. Koyu pembe renkte olan tırnaklar sert, esnek ve pürüzsüz bir yapıya sahiptir. Tırnakların amacı ise parmakları darbelerden korumak ve küçük nesneleri kavramaktır. Gün içinde çok fazla anda kullandığımız tırnaklarımızın bakımı da bu nedenle çok önemlidir. Tırnak bakımı nasıl olmalıdır? Çok sık oje sürmeyiniz. Belli aralıklarla aralar vererek tırnaklarınızın hava almasını sağlay- sağlayınız. Hava alan terlik ve ayakkabılarla yazın ayaklarınızı serin, su geçirmez, bot ve çoraplarla da kışın ayaklarınızı sıcak tutunuz. Temizlik malzemeleri gibi dış etkenler tırnaklarınıza zarar verir. Bu maddelere dokunurken eldiven kullanmayı alışkanlık haline getiriniz. Kalsiyum, B ve E vitamini demir açısından zengin besinler tüketmek tırnaklarınızı besler. Badem yağı veya çay ağacı yağı sürerek de tırnaklarınızı güçlendirebilirsiniz. Bol su içmeyi de ihmal etmeyiniz. Haftada birkaç kez tırnaklarınıza bakım yapabilir, parmaklarınıza masaj yaparak başlayacağınız bakımı tırnak kesimi, törpüyle düzeltme ve tırnak etlerini itme işlemleri ile de sürdürebilirsiniz. Özellikle en çok karşılaşılan durumlar olan tırnak mantarı ve tırnak batması yönünden tırnaklarınızı her bakımda izleyiniz. Tırnak mantarı tırnaklarda renk değişimine ile ortaya çıkar. Fakat genellikle bütün tırnakları aynı anda etkilemez. Bir parmakta mantar derine ilerledikçe tırnağın daha büyük bölümünü etkisi altına aldığını gözlemleyebilirsiniz. Tırnak mantarında renk değişimi yanı sıra kalınlaşma, kırılma veya ufalanma görülebilir. Tırnak mantarı tırnağı etten ayırabilir, parmak uçlarında hafif ağrı veya biraz kötü bir koku yayabilir. Mantarlı tırnağın mümkün olduğunca hava alması gerekmektedir. Bu nedenle çorap ve ayakkabılarınızın her zaman kuru olarak giymeniz gerekmektedir. Nem ortamı mantarın yayılımını sağlayacaktır. Mantarın ayak boyunca bir tırnaktan diğer tırnağa sıçramasına sık ayakkabılar neden olabileceğinden bu tür ayakkabılar kullanılmamalıdır. Tırnak batması ise bir ayak tırnağının köşesinin veya kenarının yumuşak ete batmasıyla oluşur. Acı, kızarıklık, şişme ve bazen enfeksiyona neden olur. En çok ayak baş parmağında görülür. Ayak tırnaklarının yuvarlak ve çok dipten kesilmesi nedeniyle genellikle ortaya çıkmaktadır. Sıkı ayakkabıların giyilmesi ve darbeye maruz kalmak da batık tırnak durumunu ortaya çıkarabilir. Tırnak batmasında ağrı ve hassasiyet, tırnağın etrafında kırmızılıklar ve şişme, bazı tırnakların etrafındaki dokularda ise enfeksiyon görülebilir. Düzenli bakımlar ve takipler sizi tırnak sorunlarından koruyabilir. Ayrıca gün sonunda ayaklarınızın ve tırnaklarınızın daha sağlıklı ve rahat olmasını da sağlar. Tırnak sorunları beden sağlığı için çok önemlidir. Bu yüzden sağlıklı bir vücuda sahip olmak için diğer uzuvlar kadar ayaklarınızın, hatta tırnaklarınızı da özen göstermeniz gerekmektedir.